Ekonomi toplumsal yaşamı nasıl etkiliyor sizce?
Ekonomi toplumsal yaşamı her yandan etkiliyor. Çünkü ekonomi deyince aklımıza para geliyor.
Ekonomi deyince aklımıza üretim gelmektedir. Üretim ise biliyorsunuz ki bir toplumun gelişmişliğinin bir ölçüsüdür. Yani gelişmiş toplumlarda ekonominin iyi olması gerekir.
Aslında iktisat dediğimiz zaman öğretti aklımıza ilk gelen e, kıt kaynakların, yani insanların yaşamasını temin edici kıt kaynakların, doğal kaynakların sınırlı olması. E, bu sınırlı kaynakların insan e, hayatında en etkin, en verimli şekilde kullanılmasını düzenleyen, açıklayan e, bilim dalı iktisat. Doğal olarak insanların doğuşundan ölümüne kadar, insanlığın varoluşundan e, belki bitişine kadar e, iktisat toplumları etkilemeye devam edecek.
Şimdi e, ekonominin e, iyi veya kötü olması toplum üzerindeki gelir farklılıklarını değişik yapacağından sınıf farkları ortaya çıkartır. Yani çok zengin bir kısım veya çok fakir bir kısım, yani orta kısmı ortadan kaldırır. Artı e, ekonominin bozuk olması, enflasyonun çok yüksek olması, e, hayat pahalılığı kişilerin geçim sıkıntısını arttırdığı için yani toplumda sınıfsal farklar çıkartır diyorum ortaya kısacası.
Aklıma piyasaya sürülen para ve dolayısıyla o paranın miktarı gelmektedir. Bundan sonra e, insan tabii ki para miktarı deyince gelir dağılımı söz konusu olmaktadır.
Merhaba Açık Öğretim Lisesi'nin değerli öğrencileri.
Merhaba, röportajımızda da görüldüğü gibi bu programımızın konusu ekonomi. Ekonomik olayların toplumu nasıl etkilediğini hepimiz biliyoruz. Bir taraftan da toplumsal ilişkiler ve değerler ekonomik olayları etkilemektedir. İşte bu karşılıklı etkileşim sosyoloji biliminin konusu içindedir. Ekonomik olayları bu açıdan ele alıp inceleyeceğiz. Örneğin bir bölgeye kurulan demir çelik fabrikası toplumsal gerçeklik içindeki bir oluşumdur. Sosyal bilimlerden ekonomi bu oluşumun üretim araçlarını, finans kaynaklarını, maliyetini, pazarlama gibi dışarıdan görünen sayısal olayları inceler. Sosyoloji ise bu işletmenin sosyal yapısını, diğer kurumlarla ilişkisini, çalışanların birbiriyle resmi ve resmi olmayan ilişkilerini inceler.
Hatırlarsanız geçen programımızda ailenin birey için öneminden söz etmiştik. Ailenin en temel fonksiyonu ise insanın ihtiyaçlarını karşılamasıdır. İnsan ihtiyaçları ise hepimizin bildiği gibi sınırsızdır. İnsan düşünen bir varlık olma özelliğini sürdürdükçe de ihtiyaçlarına sınır konulamayacaktır. Ama yine hepimizin bildiği gibi bu ihtiyaçları karşılayacak kaynaklar sınırlıdır. Çok fazla olduğunu düşündüğümüz hava ve su bile sınırsız değildir. Ekonomideki adıyla kıttır. İşte ekonomi sınırsız insan ihtiyaçlarını karşılamak amacı ile kıt kaynakların üretimi, tüketimi ve bölüşümünü inceleyen bir bilim olarak çıkmıştır.
İhtiyaçların fizyolojik ya da toplumsal eksiklikler olduğunu biliyoruz. Bu eksikliklerin giderilmesi amacıyla kaynakların neler olduğunu biliyor muyuz? Şimdi kısaca bu kaynakların neler olduğuna bakalım. Ekonomide ihtiyaçları giderecek özellikte olan nesnelere mal denir. Ama bu malların bir kısmı elde edilmesi için herhangi bir emek ve maliyet gerekmeyenlerdir. Hava, güneş ışığı gibi. Bunlara serbest mal denir ve ekonominin inceleme alanına girmez. Ekonomide asıl önemli olan elde edilmesi için emek ve maliyet gereken mallardır. İnsan ihtiyaçlarını doğrudan karşılayan yiyecek, giyecek gibi mallar tüketim malıdır. Petrol, çimento gibi insan ihtiyaçlarını dolaylı karşılayan mallar ise üretim malıdır. Yalnız bir noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir mal kullanım yerine göre üretim malı da olabilir, tüketim malı da olabilir. Örneğin kömürü ısınmak için kullandığımızda tüketim, elektrik enerjisi elde etmek için kullandığımızda üretim malı olur. İnsan ihtiyaçları sadece mal ile karşılanmaz. Bir de yapılan işler vardır. Bunlara da hizmet adı verilir. Örneğin ulaştırma, eğitim, sağlık, turizm, insan ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikteki hizmetlerdir.
Şimdi de insan ihtiyaçlarını giderecek mal ve hizmetlerin elde edilmesi amacıyla yapılan çalışmalardan söz edelim. Bu çalışmalara çok genel olarak üretim denir. Başka bir anlatımla ihtiyaçların karşılanması amacıyla bir şeyin yapısında, miktarında, biçiminde yapılan değişiklikler üretimdir. Örneğin tarımsal alanda sebze meyve yetiştirmek, sütten peynir yapmak birer üretim olduğu gibi petrol çıkarıp bundan çeşitli ürünler elde etmek de üretimdir. Yalnız üretim kendiliğinden gerçekleşen bir olay değildir. Üretimin gerçekleşebilmesi için çeşitli etkenlerin bir araya gelmesi gerekir. Bu etkenlerden biri üretim için gerekli olan ham madde, enerji ve yer sağlayan doğadır. Doğada toprak, yani yeraltı ve yerüstü kaynakları önemli yer tutar. Doğa kendi başına üretime katkıda bulunamaz, yani pasiftir. Onu aktif duruma getirecek bir güce ihtiyacı vardır ki bu da emek, yani iş gücüdür. Emek, doğadan alınan maddelerin yapısında, miktarında ve biçiminde değişiklik yapan insan gücüdür. Emeği kendi içinde sınıflandırıyoruz. Bunlar bedensel ve düşünsel çalışmanın ağırlıkta olduğu emek biçimleridir. Örneğin fabrikada çalışan işçi bedensel iş gücünü, ders veren öğretmen düşünce iş gücünü temsil eder. Ama bu ayrımı kesin sınırlarıyla yapmak güçtür. Üretimin önemli etkeni olan iş gücünü, yani emeği nitelikli ve niteliksiz olmak üzere de ayırabiliriz. Bir inşaatın planlarını yapıp kurulmasını sağlayan mimar, mühendis nitelikli iş gücüne, inşaata malzeme taşıyan işçi ise nitelikli olmayan iş gücüne örnek verilebilir.
Emeğin verimli olması üretimde kullanılan teknolojiye bağlıdır. Üretimde kullanılan her türlü araç ve gerece ekonomide sermaye adı verilir. Bir fabrikanın binası, makineler, kullanılan teçhizat, işletme giderleri için kullanılan para sermayeye örnek verilebilir.
Üretimi gerçekleştiren bir başka etkense girişimdir. Girişim, üretimde doğa, emek ve sermayeyi bir araya getiren etkendir. Bireysel olduğu gibi ortaklık biçiminde de olabilir. Günümüzde özel, kamu ve karma girişim olmak üzere türlere ayrılır.
Değerli izleyenler, ekonominin temel kavramlarından olan üretimi ve üretim etkenlerini kısaca açıkladık. Şimdi gelin bir başka önemli kavram olan tüketimi açıklayalım. Tüketim bir mal ya da hizmetten ihtiyacı karşılamak amacıyla yararlanmaktır. Yiyecek maddelerinden yararlanmak bir tüketim olduğu gibi, ulaştırma hizmetlerinden yararlanmak da bir tüketimdir. Ekonomik malları tüketim özelliğine göre sınıflayabiliriz. Bir kullanmada biten gıda maddeleri gibi maddelere dayanıksız tüketim malı, bir kullanmada bitmeyen televizyon, mobilya gibi mallara dayanıklı tüketim malı denir. Tüketim mallarının birey başına düşen ortalaması bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin göstergelerinden biridir. Örneğin Japonya'da bin kişiye düşen gazete sayısı beş yüz yetmiştir. Yani yaklaşık iki kişiye bir gazete düşmektedir. Oysa Hindistan'da bin kişiye düşen gazete sayısı sadece yirmidir. Yani elli kişiye bir gazete düşmektedir.
Örnekten çıkan bir başka sonuca göre bireylerin tüketim eğilimlerini belirleyen önemli etkenlerden birisi de gelir düzeyidir. Başka bir anlatımla gelir düzeyi yükseldikçe tüketim artmaktadır. Tüketimi belirleyen tek etken gelir değildir. Toplumlarda oluşan tüketim normu da belirleyici özelliklerden birisidir. Bazı araçların, malların kullanılması toplumda statü göstergesi olarak kabul edilir. Örneğin araba sahibi olmak, hatta arabanın markası bile bazı toplumsal gruplarda statü belirleyici olmaktadır. Birey kendisini toplumun o araçlarını kullanan insanlarıyla özdeşleştirmektedir.
Buraya kadar üretim ve tüketim konusundan söz ettik. Şimdi de bölüşümden söz edelim. Ama önce bölüşülen nedir sorusuna cevap arayalım. Bölüşülen milli gelirdir. Yani bir yıl içinde üretilen mal ve hizmetlerin para olarak değeridir. Milli gelirin bölüşüm biçimlerinden biri fonksiyonel olanıdır. Yani üretim etkenleri arasındaki dağılımıdır. Toprak sahibinin aldığı pay rant, iş gücünün ücret, sermaye sahibinin faiz, girişimcinin ise kârdır. Bir başka bölüşüm biçimi ise bireysel bölüşümdür. Yani milli gelirin ülke nüfusuna oranıdır. Böylece kişi başına düşen milli gelir ortaya çıkar. İşte bu kişi başına düşen milli gelir bir toplumun gelişmişlik derecesinin temel göstergelerinden birisidir. Tüketim malları konusunda iki ülkeyi karşılaştırmıştık. Milli gelir içinde aynı ülkeleri örnek vereceğiz. Japonya'da kişi başına düşen milli gelir yirmi sekiz bin doları geçtiği halde Hindistan'da üç yüz dolar civarındadır.
Ekonominin üretim, tüketim, bölüşüm gibi temel kavramlarının neler olduğunu gördük. Bunların yanı sıra bir de cevaplamak zorunda olduğu sorular vardır. Şimdi bunların neler olduğuna bakalım. Hangi mallar ne miktarda üretilecek? Mallar hangi metotlarla üretilecektir? Mallar kimler için üretilecektir? Bu sorulara verilen cevaplar farklı ekonomi sistemlerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Kapitalizm, sosyalizm ve karma ekonomi sistemini sayabiliriz. Önce kapitalist ekonomi sistemini kalın çizgileriyle açıklayalım. Tarih derslerinden hatırlayacağınız gibi Orta Çağ Avrupa'sına egemen olan feodalizm, toprak mülkiyetine ve tarım üretim ilişkilerine dayalı ekonomik ve sosyal bir sistemdir.
Sanayileşme sonucu özellikle on yedinci yüzyıldan sonra kapitalizm egemen ekonomi düzeni olmaya başlamıştır. Bu geçiş uzun toplumsal mücadeleler sonucu çok sancılı gerçekleşmiştir. Bu düzende üretim araçlarının mülkiyeti özel kişilerin elindedir. Kar amacı güdülür, üretim ve tüketim kararları piyasalarda oluşur. Piyasada serbest yarışma ve kişisel girişim esastır. Sosyalizm ise on dokuzuncu yüzyılda kapitalizme karşı ekonomik ve sosyal bir sistem olarak ortaya çıkmıştır. Kapitalizmin ilk dönemlerinde çalışanların sosyal hakları yok denecek kadar azdı. İnsanlar çok uzun süre çok az bir ücretle çalışıyorlardı. Yani insan unsuru geri plana atılmıştı. Daha sonraları çalışanların üretimden gerektiği kadar pay alma istekleri yaygınlaştı ve düşünürler tarafından yeni bir sistem olan sosyalizm ortaya çıkarıldı.
Kapitalizmden farklı olarak üretim araçlarının mülkiyeti toplumundur. Tüketim araçlarında ise özel mülkiyet vardır. Örneğin birey fabrika sahibi olamaz ama buzdolabı, televizyon, araba sahibi olabilir. Yine kapitalizmden farklı olarak üretim ve tüketim kararları piyasalarda değil, planlama yoluyla alınır. Yani ekonomik yaşantı yönetim tarafından kontrol edilir. Yalnız bir noktayı unutmamak gerekir. Gerek kapitalizm, gerekse sosyalizm sadece ekonomik birer sistem değildir. Bunların kendilerine özgü bir yaşam biçimi, dünya görüşü, yani sosyal bir yönleri vardır. Her iki düzeni de sosyal yönlerinden bağımsız bir biçimde sadece ekonomik sistem olarak düşünmemek gerekir.
Şimdi de her iki sistemin ortak özelliklerini bünyesinde toplayan karma ekonomi sisteminden kısaca söz edelim.
yirminci yüzyılın ilk yarısından itibaren bu düzende hem özel mülkiyete hem de kişisel girişime yer verilmiştir. Aslında kendi başına böyle bir sistemin olup olmadığı konusu da düşünürler tarafından tartışılmaktadır. Evet değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yalnız bu arada ders kitaplarınızdan ve notlarınızdan yararlanıp radyoyu izlemeyi de sakın unutmayın.
Evet, gelecek programımızda siyaset konusunda yine sizlerle birlikte olacağız. Adresimiz Posta Kutusu kırk sekiz sıfır altı beş yüz Bahçeli Evler, Ankara. Hoşça kalın.
Mutlu olun.